Aynı Zerrin'e benziyor. Biz bitti diyene kadar bitmeyecek.
Benim katil dediğim adam benim hakkımı savunuyor. Tek o adam.
Affet ya Rabbi. Allah'ım beni affet.
Cihan benim her şeyimi aldı. Anne, hiç kimsem yok benim.
Cihan beni asla bağışlamayacak Cihan.
Yanlış yapıyorsunuz. Bu doğru bir yol değil Sadakat.
Demir her şeyi başardı ve Zerrin ile Kaya'nın çocuğunu sakladı. Demir, Kaya ve ailesinden intikam almak istiyor ve bu çocuğu, Zerrin'i kendi tarafına çekmek için kullanacak. Cihan'a gelince, daha önce de söylediğim gibi, mahkeme kararına rağmen Alya'yı bırakmaya hiç niyeti yok. Herkesin önünde Alya ile birlikte durdu ve onu bırakmayacağını açıkça söyledi. Ancak Sadakat farklı düşünüyor. Diğer oğlu Boran'ın yanında yer almaya karar verdi ve görüyoruz ki, Sadakat Alya'yı ziyaret ettikten sonra her şey tamamen değişecek. Bunun ardından Alya ve Cihan arasındaki ilişki ciddi şekilde bozulacak. Ayrıca, Boran'ın Alya'yı kaçırabileceği konuşuluyor ama şimdilik bunlar sadece tahmin ve henüz kesin bir şey yok. Alya'nın babasının da yakında ortaya çıkabileceği söyleniyor. İçtenlikle umuyorum ki güçlü ve olumlu bir karakter olacak ve ona gerçek desteği verecek. Yine de son zamanlarda Alya'nın karakteri biraz monoton görünüyor. Görünüşe göre sadece Deniz veya Cihan tehlikeye girdiğinde mücadele ediyor. Bence kendi hayatı ve özgürlüğü için de daha fazla savaşmalı, sadece Cihan için değil. Siz de tahminlerinizi paylaşın.